Hepsinin çalışmalarıyla gurur duyduğumuzu Allah nazardan korusun söyleyebiliriz. Aynı zamanda terörle mücadele ederken Sayın Bakanım, aynı zamanda efendim pandemiyle de mücadele ediyoruz. Sizlerin destek Jandarma ve emniyet personeli.
Allah razı olsun.
Zaten şöyle alalım Sayın Bakanım.
Serkan. Serkan.
Onun için geçen yıl Karadeniz'de Eren Bülbül yaptığımızda her birinde bir onur abidesi gördüğümüz Jandarma Özel Harekatımızın, JÖH'ümüzün ve Polis Özel Harekatımızın, PÖH'ümüzün çok kıymetli vatan evlatları. Bize son bir haftada burada büyük bir onur yaşattınız. Öncelikle şehitlerimiz adına, vücutlarında öncelikle sözlerimi devam ettiriyorum. Şehitlerimize, şehitlerimiz adına, gaza ehli gazilerimiz adına ve bu milletin şehit aileleri, gazi aileleri adına sizlere minnetlerimizi, şükranlarımızı ifade ediyoruz. Bu operasyon biraz önce komutanımızın söylediği alınan istihbaratların değerlendirilmesi dair devam ederken adım adım hep takibinde olduk. Hep duamız sizinle oldu. Duamız çeliklerle oldu. Duamız PÖH'teki kahramanlarımızla oldu. Allah ayaklarına taş değdirmesin dedik. Bu önemliydi. Bazen sayı olarak çok fazla etkisiz hale getirdiğimiz teröristler var. Ama bunların amacı Karadeniz bölgesine sızmak ve orada o bölgenin huzurunu, sükununu alt üst edebilmek, halkımızı, milletimizi endişeye sevk etmek idi. Siz de biz de biliyoruz ki bir yıldır bu grubu takip ediyoruz. Ve bu grubun başındaki daha önce, yani sizin ilk etkisiz hale getirdiğiniz eleman, terörist, daha önce Karadeniz'i bilen, Karadeniz'de bulunmuş, oraya hangi yollarla sızılacağını iyi bilen ve Artvin dahil olmak üzere sızılabilecek bütün noktaları yine sizin arkadaşlarınızın Giresun'dan komandolar, yine polis özel harekatlar teker teker alan kapatarak engellemeye çalışıyorlardı. Yine o grubun içerisinde bulunan birisi de o bölgeyi bilen kişilerden bir tanesiydi. Yani size direnemeyip teslim olanlardan bir tanesi. Onun için geçen yıl Karadeniz'de Eren Bülbül evladımızı ve yine sizin mesai arkadaşınız olan astsubayımızı şehit edenleri teker teker arkadaşlarımız etkisiz hale getirdiler. Ve oraları temizlediler. Şimdi oralara tekrar sızdırmaya çalışıyorlardı. Ve bunu siz engellediniz. Sizin bir tek tarifiniz var. Siz bizim kahramanlarımızsınız. Sizin bir tek tarifiniz var. Siz bu milletin kahramanlarısınız. Sizin kahraman arkadaşlarınız şu anda 620 timin üzerinde, kimisi Gabar'da, kimisi Cudi'de, kimisi Çemçe'de, kimisi Madur'da, kimisi Şenyayla'da, kimisi Kato Dağı'nda, kimisi Kelmemet'te, kimisi Hakkari sınırlarında, yine kahraman arkadaşlarınız sınır ötesinde bu milletin namusu için, bu millete gözünün, bu milletin huzuruna, birliğine, kardeşliğine gözünü dikenlere aman vermemek için büyük bir mücadele ortaya koyuyorlar. Ve bugün Cudi'de mücadele edenleriniz, Cudi'de kahramanca bu millet için mücadele edenleriniz var. Cudi'nin göbeğine 18 kuleyle girdik.
Bugün Bakan Yardımcımız, Jandarma Genel Komutanımız, Bölge Komutanımız, Valimiz orada Sefine denilen alanda bugün operasyonun hangi şekilde yürüdüğünü milletimizle paylaştılar. Şunu ifade etmek istiyorum. Bu sizin ortaya koyduğunuz iradeyle ve cesaretle oldu. Ve hepinizin huzurunda bu irademizi ve cesaretimizi kuvvetlendiren, ortaya koyduğu stratejiyle birlikte terörle mücadelede bize yeni bir boyut kazandıran Sayın Cumhurbaşkanımızı burada şükranla anmak istiyorum. Bir de başlattığımız ve 15 Temmuz'daki en genç şehidimiz olan Halil İbrahim Yıldırım'ın anısına Yıldırım bir Cudi operasyonu inşallah terör örgütüne sizin vurduğunuz gibi büyük bir darbeyi ortaya koyacaktır. Şu anda yurt içinde 407 terörist kaldı. Bu ayın sonuna kadar hep beraber ortaya koyacağımız mücadeleyle bu 407 teröristi 400'ün altına düşüreceğiz. İnanıyorum ki Ağustos ve Eylül'de Allah nasip ederse bunları 300'ün altına düşürmeyi hedefliyoruz. Ve bunu birlikte yapacağız. Bu millete musallat olan, bu milletin huzuruna, kardeşliğine, birliğine, bu milletin gelişmesine, bu milletin büyümesine ve bu milletin evlatlarının yarına umutla bakmasına musallat olanlara bu topraklarda bir daha bu topraklara vermiş oldukları maliyeti verme fırsatı sunmayacağız. Bunu beraber sağlayacağız. Daha güçlü olacağız. Daha kuvvetli olacağız ve gelecek nesillerimize huzur içerisinde, barış içerisinde, hukukun üstünlüğü içerisinde, demokrasi içerisinde bir Türkiye'yi, kalkınmış bir Türkiye'yi, büyük Türkiye'yi, zenginleşmiş bir Türkiye'yi hep beraber ama hep beraber bırakacağız. Selamlarını, başarı dileklerini, Allah'ımızın sizleri muhafaza etme dileklerini bir kez daha iletiyor. Sizleri takdir ediyor, sizleri tebrik ediyor ve bu onurlu mücadelenizin ayağınıza taş değmeden devam etmesini Yüce Allah'ımdan niyaz ediyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Hepinizi takdir ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun.
Yavaş yavaş geçebiliriz efendim. Arkadaşlar sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Ön tarafa girmiyor. Demir Çavuş Erdoğan gelin. Sol. Jandarma uzman çavuş Abdurrahman Atmaca. Sağ. Jandarma uzman çavuş Murat Elemdar. Sol.
Kaç aydır? 3 aydır.
You are here for 3 months, right?
3 months.
3 aydır.
3 aydır.
3 ay. Eğitim kampı için gelmişler. Eğitimden dolayı kalmışlar.
Nasıl buldunuz burayı?
Did you like here?
Gördüm. Fotoğraflarınızı gördüm.
I saw your photos.
Oo.
Katar milli takımının forması.
İbrahim. Hayati abi. Katarlar şey yapalım.
Biraz şöyle.